on beş tane dünya güzeli e, arkadaşımla beraber burada hizmet veriyoruz. E, Down sendromu e, halk arasında bilinen bir farkın, farklılık ama e, bana göre sadece onların biyolojik olarak farklılıkları var. E, normal insanlardan farklı olarak kocaman bir yürekleri var. O kocaman kalpleriyle de sosyal hayatta da olsun, e, normalde kişisel hayatlarında da olsun e, çok güzel idare edebiliyorlar. E, ve e, çalışma hayatımızda da onlarla birlikte olduğumuz için ben çok mutluyum. Bu şekilde devam ediyor hayatımız. Ee, öncelikle e, dezavantajlı bireyler, e, bunu örnek olarak Down sendromlu bireyler e, işlerine çok sadıklar, gönülden bağlılar, e, asla yalan söylemezler, hataları olduğunda en büyük erdem olan özür dilemeyi bilirler. E, işlerine koşa koşa gelip asla e, kaytarmadan hayatlarına devam edebilirler. Şu anda da e, bu projede olduğu gibi e, paralarını kazanıyorlar, ailelerini geçindiriyorlar ve hayatlarında toplumda tüketmekten üretmeye geçerek daha fazla farkındalık e, oluşturarak devam ediyorlar. E, toplumda birçok dezavantajlı grup var. Engelli bireyler, bedensel engelliler, zihinsel engelliler e, ya da ruhsal engelliler. Ama toplumda ayrıcalık gösterdiğimiz zaman, onları ittiğimiz zaman hiçbir şekilde onların e, pozitif enerjilerini alamayız. Çalışma hayatında bizim e, şu anda yapmış olduğumuz sosyal sorumluluk projesindeki gibi birçok dezavantajlı grubu bir arada tutarak tüketmekten üretmeye geçersek eğer, diğer gruplar eksi planda değil de artı planda olacaklar. Birçok proje olmalı, birçok fabrikalarda, birçok e, kurumda tüm bireyler çalışmalı ki farklılıkları gördükçe diğer bireyler de onlara e, entegre olabilir. E, toplum bu şekilde ancak e, yükselebilir ve kaliteli duruma gelebilir. E, şu şekilde söyleyeyim, sadece biz şu anda e, Down sendromlular günü olarak nitelendiriyoruz. Evet, e, arkadaşlarımızın fiziksel özelliklerinden dolayı Down sendromlu oldukları belirli. Ama diğer gruplarda bunların hiç farkında olmadan insanlar ön yargılı davranabiliyorlar. Ama çalışma hayatında özellikle onların farklı olduklarını gösterirsek ve birlikte yaşamaya özen gösterirsek, inanın insanlar bunun üzerinden daha çok takdir alıyorlar, kendilerine örnek alıyorlar e, ve yaşamlarını daha e, farklı şekilde devam edebiliyorlar. E, Down sendromu bir farkındalık değil, aslında ayrıcalık. Bizim inşallah onlar gibi kocaman büyük e, kalplerimiz ve yüreklerimiz olur.